Evet, Kürşat Alper, Sayın Kürşat Alper, derneğimizin kuruluşuna öncülük edip hemşerilerimiz arasında muhabbetin artmasına vesile olup köyümüz ve köylümüz için yapmış olduğunuz büyük hizmetlerden dolayı en kalbi şükranlarımızı sunarız. Kul Köyü Kalkındırma ve Güzelleştirme Derneği Yönetim Kurulu.
Evet.
Bravo. Çok güzel abi, bravo.
Şöyle. Çok güzel, teşekkür ederim. Ben plaketten dolayı hiç beklemediğimiz bir şey bir şey yaptınız.
Evet. Biz de teşekkür ediyoruz.
Sağ olasınız.
Esasen şunu da belirtmek lazım ki, özür dilerim. Bu plaketi belki her birimize teker teker, her birinize teker teker vermemiz lazımdı.
Neyse siz de taşındığınız zaman size
Kürşat abi, evet, Dernek Yönetim Kurulu Başkanlığından tabii Malatya'ya gitmesi dolayısıyla istifade, istifa ettiği için
Çektiniz mi? Ben de, ben de müsaade, ben, ben de müsaade ederseniz bir iki laf da ben edeyim.
Biz de bu durumdan istifade ettik diyorsunuz.
Şöyle kısa. İşi bu şeylerle boğmadan. Yani bir kere önce şunu belirteyim. Ben e, ilk aldığım bir e, plaket değil. Bundan evvel de birçok plaketler aldım. Fakat benim için ilk bu plaketin yerini tutacak hiçbir plaket yoktu. Bu plaketin anlam bakımından benim için hayatımdaki yeri çok daha farklı. Bu plaketi vermenizden dolayı hepinize teşekkür ederim. Allah razı olsun. Sağ olun. Yaptığımız işler konusuna da gelince bu işlerin başarısı sadece Kürşat Alper'in falan değil. Bu biz bir ekip idik. Bir ekip çalışması yaptık. Hatta e, köy dernekleri böyle çok büyük bir on beş bin yirmi bin kişilik böyle üyelere sahip olmadığı için e, tüm üyelerimiz bir ekip idik. Onun için burada yapılan işlerde bir başarı, sonuca ulaşma konusunda muvaffakiyetler varsa bu bütün köylümüze, hepimize ait birer muvaffakiyet, başarıdır. Ben ayrılırken bile herkesten Allah razı olsun diyorum. Herkese teşekkür ederiz. Hakikaten güzel işler yaptık. E, neticeler aldık. O hizmetler orada yürüdüğü müddetçe hepimizin hane defterlerine, defterimizin hanesine kar olaraktan e, yazılıyor.
Ben de istemem.
İnşallah ilelebet yazılacaktır bunlar.
Kalıcı şeyler, evet.
Evet. Bunun dışında işte bizden sonraki nesillere de güzel bir örnek olduysak ve böyle bu hizmetler bundan sonra da devam edecekse ki asas anlamlı olanı da odur. İnşallah devam edecektir. Ben o kanaattayım. Ee, daha da mutlu oluruz. Allah bundan sonraki yönetim kurulunda hizmet yapacak arkadaşlara muvaffakiyet, başarılar versin.
Dur.
Kolaylıklar versin. Fitne, nifak ve e, kötü niyetlerden onları korusun ve başarılarının devamlarını nasip etsin diyor.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Sağ olun.
Ya sen şimdi icra kurulu başkanı oldun.
Ya gerek yok bunu.
Bir en yakın sensin şey artık.
Şimdi özür dilerim.
Ben hayatımın büyük hatası yaptım. Farkında bile değilim.
Bu bir şey yani. Ben hayalimden geçen. Bir ön ayak olup da şöyle bir bölgeye çam dikemez misiniz? Şöyle bir kırk tane, elli tane bir fidan dikip de koruyalım bu şekilde.
Şimdi abi bizim o bizim tabii bir böyle bir araya gelmemizin dışında bir de sağ olsun da biz gerçi yaşımız itibariyle biraz uzakta olsak bir internet grubumuz var. Orada bu iki senedir gündeme getiriliyor. Şam mı olsun şey mi olsun, hatta ben geçen sene epey şey aldım. Fakat kuruttuk ağaçları. Elazığ'dan çınar aldım. Dikelim diye.
Ne kadar güzel.
Fakat tabii şimdi hep deniyor da fiiliyata sok.